Merhaba arkadaşlar, ben Ogün. Bugün Counter-Strike Global Offensive'de sprey konusunda öğretici şeyler yapacağım. Rehber gibi bir şey olacak. Birkaç videodan oluşacak seri gibi. Haritamıza gidelim, başlayalım. Evet arkadaşlar, haritayı açtım. Öncelikle haritayı tanıtayım. Buradan silahları ateş ederek alabiliyorsunuz. Şöyle. Şimdilik AK kullanacağım. Haritanın adı Recoil Master. Şimdi şu kontrollerden bahsedeyim. Bunlar şu yeşil şeyin rengini değiştirir. Şu artı bu hedefimizi uzağa gönderiyor. Şunun gibi. Bastığınız kadar gönderiyor. Şu kadar da gidebiliyor. Burada fazla önemli bir şey yok bundan başka. Burada T-target var önemli olan. Buraya hedefinizi gerçekten bir düşmanmış gibi bir terörist resmi koyuyor. Bunun üstünde deniyorsunuz. Sol altta da kaç tanesini vurduğunu yazıyor. Şimdi hepsini bir resetleyelim. Buraya geleceğim. Şuna basarsanız ateş ettiğiniz yerleri gösterir. Şöyle mavi şekilde. Şuna basarsanız sizi tam ortaya sabitler. Spreyi daha kolay yapabilirsiniz. Tam karşısından yaparsınız. Şimdi her silahın kendine özel bir spray pattern'ı var. Spray pattern'ı derken mermilerin gidiş yerleri. Zaten şu anda videonun sağında görüyor olmanız gerekiyor. Şimdilik AK'yi kullanacağım. Zaten yukarıda da gösteriyor. Zaten videonun sağında da görürsünüz. Öncelikle yukarıya gidiyor, sola doğru, sonra sağ, sonra tekrar sol yapıyor. Burada da tam tersini gösteriyor. Bu da videonun sağında görünüyordur muhtemelen. Şimdi bunu yapacağım. Deneyelim. Evet, ilk denemede sol altta yazıyor. 31 tane atış yapıldı, 20'si vuruldu, %64'ü vuruldu diyor. Neresinden vurduğunuzu da görebiliyorsunuz. Chest dediği vücut, stomach dediği karın. Tekrar bir deneyelim. %63 oldu. Bunu sürekli deneyerek arttırabilirsiniz. Öncelikle yakından başlayın. %70 oldu. Bu biraz kötü oldu. Şu anda sabah yeni uyandığım için pek sprey yapamıyorum. Evet, mesela %80 oldu.
%86 oldu. %90'a ulaşınca bir adım geriye gönderirsiniz. Tekrar başlarsınız. Şimdi M4'e geçelim. Evet, şimdi M4A4'e geçelim. M4A1'i kullanmayacağım çünkü bu zaten fazla sekmiyor. M4A4'ü kullanırsanız M4A1'i de rahatlıkla kullanırsınız. M4A4'ü aldım ateş ederek. Şimdi haritanın üstünde de gösteriyor zaten mouse'unuzu ne şekilde hareket ettirmeniz gerektiğini. Ben videonun sağına koyuyorum. İlk önce mermilerin nasıl gittiğini, ikinci olarak da mermilerin mouse'unuzu daha doğrusu hangi şekilde hareket ettirmeniz gerektiğini gösteriyorum. Şimdi birkaç deneme yapalım. Evet, %73'ünü vurdum. Bu biraz kötü oldu. %80'miş. Bakalım. %73. Bunun gibi deneyerek yapabilirsiniz. Dediğim gibi uzağa gönderin. Bir daha deneyin. Evet arkadaşlar, ikinci söyleyeceğim bir şey şu: teröristin kafasında mavi bir şey var. Şuradan değiştirebiliyorsunuz rengine. Onu takip ederseniz eğer ateş ederken hepsi aynı yere gider mermilerin. Deneyelim. Evet, biraz tam takip edemedim ama %66 oldu. Kendim düşünmeden yaptım. Sadece takip ettim. Bunu tekrarlayarak aklınıza oturmasını sağlayabilirsiniz bu spreyin. Zaten bir yerden sonra kendiniz alışacaksınız. İstemeden, yani uğraşmadan sprey atabileceksiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Kısa kısa videolar halinde yapacağım özet olarak. Eğer farklı bir şeyler isterseniz söylersiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Esen kalın. Videoyu da beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum atarsanız da olur. Görüşürüz.